Hepinize merhaba sevgili dostlar. Ben geldim yine. <laughs> Hoş geldim mi? Bence hoş geldim. Siz de hoş geldiniz. Yeni bir Mirror's Edge Catalyst bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. Bu bölümü çok kısa kesiyorum. Belki bunun üstüne hemen hiç vakit kaybetmeden ikinci yeni bir video daha gelebilir. Bunun sebebi de şu. Bir önceki bölümde şu anda ekranda gördüğünüz Drone Works isimli bir görev var. Görüyor musunuz? Sanırım görüyorsunuz. Evet, şuradaki görev. Şimdi ben bu görevi yarısında hani kaydın kesildiğini fark etmiştim. Ondan sebep onu yapmadığımı düşünüyordum ama yapmışım aslında. Ama bir baktım videoyu izlerken videoda göremedim. O yüzden ben bu görevi yapacağım. Çünkü gerçekten çok güzel bir görsel şölen vardı bu görevin içinde.
Faith, Icarus has gone missing and I can't reach him on the beat.
Why is this my problem?
O yüzden bu kısmı hemen kısaca oynamak istiyorum.
Do I really have to explain that to you?
No.
Sizlerin huzurunda tabii müsaadeniz varsa. Vardır tabii. <laughs> Neden olmasın ki? Nasıl geçiyor günler? Nasıl geçiyor hayat? Umarım her şey yolundadır bu arada. Bu arada ben de durmadan bir hatalar
I'm there.
Good.
yapıyorum.
See if you can find a way inside.
Bir bakmışsın kamerayı açmamışım. Bir bakmışsın kaydı başlatmamışsın. Bir bakmışsın efendime söyleyeyim mikrofonun sesini açmamışım. Bir saat boyunca böyle şeklinde böyle videoda <laughs> konuşan, hareket eden, kıpırdayan ama sesi çıkmayan bir adam modunda o şekilde kayıt almışım falan filan. Oh, çok hata yapıyorum ya. Neyse, bunlar da düzelir. Güzel günler elbette ki yakındır. Hadi bakalım, göreve odaklanıyorum o zaman. Drone Works. Drone şeyleri görevin adı. Drone işleri, dronesal şeyler. Dronların kökünü kurutma mücadeleleri. Heh, kapı varmış, tamam, sorun yok.
Check engineering first. They should have something there.
Önce mühendislerin olduğu engineering, evet, mühendislik bölümü departmanını bir dolaş. Heh. Bak işte bunları kayda almayı unutmuşum.
Got a note. It says the chip has been installed on a drone in the demo room.
That's a few floors up. Find an elevator.
He, çip demo odasında, burada yok diye bir sesler duydum dedi. Aha. Gel bakayım. Hop. Kaçalım, kaçalım. Kaçarız ki. Aha, vurdu. Bir saniye, ben sizi bir görmem lazım. <laughs> Sizi sığırlar sizi. Karmaşık bir dövüş oldu, farkındayım. Bir anda onların karşıma çıkacağını akıl edemedim. Yine gidiyoruz valla yolun gittiği yere. 37. kat. Aha, arkamda açılmış kapı. Hop, buradan bir S kıvrıl.
I see it.
Evet, gördüm onu.
Bir şey sorabilir miyim? Kapıyı bulamadım da. Onu soracaktım. İşte bu patladı bu.
It's getting away.
Go after it! We need that chip!
Kaçıyor. Arkasından git. O çipe ihtiyacımız var dedi. Vurup durma. Bak o... Dur neyse, şimdi önemli işlerimiz var. Nereye gidiyor? Oraya gidiyor. Gel droncuk. Şöyle bir hop hop bir dik atlayışı. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Düşme. Düşme, yakala. O drone buraya gelecek. Kaçma benden. Kaçamazsın benden. Yakalarım ben seni. Lan nereye gitti? Tamam, kaçamayacak.
Jump on and grab it. It can handle your weight.
Yakaladım. İşte bu sahneleri kaçırmak istemedim. Videoda olsun istediğim için burayı tekrardan yeniden geçmek istedim. Aldım.
I got the chip.
I know it's been rough coming back,
I'll give it to you later.
İşte bu kadardı.
but you're doing good, Faith.
No rush.
The others look up to you.
Just the fact that Kruger Arms lost it should cause them a lot of trouble.
Even Icarus, I think.
You're the best, Faith.
Anyway, it's good that Dogen was
Oh,
Sen en
interested in your offer.
don't go.
iyisin Faith.
We'll get that damn drive off of our hands and you're dead squared.
Kardeş. Sen niye öyle pis bakıyorsun be? Oh, drone olayı böyleydi işte sevgili dostlar. Çok hoşuma gitti yani. Olayın akışı, drone'un üstünde böyle zıplamak, uçmak, bir şeyler yapmak falan hoşuma gitti yani. Vallahi bunun kaydını alamasaydım üzülürdüm ve şu anda kayıtta falan problem yok değil mi? Yok gibi görünüyor. O zaman sinek kapanı diye bir görev varmış. Icarus'u bul. Icarus'la birlikte bir görev yapacağız. Madem yakınımda hadi gidelim. Sinek kapanı, fly trap ya da uçuş tuzağı mı? Ama sinek kapanıdır ya. Fly sinek olduğunu düşünüyorum. Oradaki kullanım amacının. Okey.
Anyone? What the hell is wrong with this thing?
Icarus?
Faith, can you home in on my signal? I'm in a bit of a bind here.
Icarus'la buluşmaya gidiyorsam eğer niye bu kadar farklı bir yerlere gidiyorum? Aha, buradan başlıyormuş görev. Ha, Icarus bir şeyi düşürmüş. Noah da endişeliymiş. Icarus'a ne diyor bu ya? He asked you. Tamam. To go look for... Ha, tamam, Icarus'a bakmak için bir şey sordu falan. Neyse hadi bakalım. Başlatalım, anlarız şimdi.
No, I just talked to Icarus. I think he's nearby.
Okay, good. He's alive. That's a relief. Thanks for the update.
Yaşıyormuş. Ama yardıma ihtiyacı var galiba. Icarus'u bul. Nasıl bulacağım? Yukarı çıkarak bulabilirim belki, evet. Güzel bir uçuş bizi bekliyor. Oho. Güzeldi. Icarus.
Never thought I'd say this, but you sure are a sight for sore eyes, Faith.
What happened here?
Don't ask. And stay away from the fence.
Neler oldu burada? Sorma.
It packs quite a punch. You don't want to end up like those guys.
What do you need from me?
Help getting out of here.
Neden bana ihtiyacım var?
Shutting down the electricity should do it.
Or I just leave you for KrugerSec to find.
Or that.
Elektriği kapatabilirsem benim için iyi olur dedi.
Though I'd prefer my suggestion. Please?
What do I do?
Those cables should lead you to the switch. I'll owe you one.
Sure. Don't go anywhere.
Funny.
<laughs> Bu kablolar bir tane switch kontrolünde. Benim için onu bulabilirsin dedi. <laughs> Faith de dalga geçti. Bir yere kaybolma ha dedi. Sanırım çözdüm.
I think the current is messing with the beat somehow. First time that's happened.
Tamam. Şuna.
I know this is nothing like it, but I can sort of understand what prison must be like now.
Karşıya atlasam olur mu?
KrugerSec seems a bit stingy lately. I guess it's that whole Black November thing.
Heh. Birazcık risk almakta fayda varmış.
I actually did a few runs for Black November before I joined with Noah.
Şu kontrol çipini bir çalalım.
Courier stuff mostly. Rebecca Thane can be Intimidating, but she paid well.
Kabloyu takip etmek için. Kablo nereye, biz oraya. Tamam. Bu hala aşağı iniyor. Buradan aşağı gidecek yer var mı? Var. Gayet güzel. Buradan aşağı inmeye devam ediyor kablolar. Kablolar aşağı gidiyorsa biz de aşağı gidiyoruz. Evet. Heh, şimdi.
Found it, but I have to find a way around.
Thanks for this.
You're still an idiot.
Farecikler. Çok mu korktunuz?
A lot of commotion down here.
Whoa, there's a crap load of VTOLs coming in from KrugerSec HQ. Probably some crackdown of last November.
Ne kadar çok fare var. Aha, buldum. <clears throat>
There. Done.
Tamam.
You owe me one.
I do. Thanks.
Bana bir tane borcun mu var demek istedi.
If you're looking for an easy way back up, maybe there's an elevator somewhere.
Bu sefer ben kaldım burada. Heh, kalmamışım, tamam. Şöyle. Hı. O ses neydi? Şimdi buradan oraya. Hı. Tamam. Sonra asansör galiba, değil mi?
Icarus.
Alive and kicking.
Good to hear it. Come back here.
Bu telsiz konuşmaları neden bu kadar çok kesilmeye başladı?
Noah?
Faith, all those KrugerSec, they're headed toward the lair.
Aha, tuzak.
Being raided. I repeat, we're being raided.
Noah! Say something!
No.
KrugerSec is jamming us. We have to go back, Faith. Meet you there.
Aha, <clears throat> bizim iletişimimizi kesiyor KrugerSec.
Damn it!
Faith, I see smoke.
All runners, stay awake. Sec is raiding.
Bütün koşucuların peşine düşmüşler.
Noah, hang in there. We're coming. Damn it! I never thought they'd go this far. We have to hurry.
Oha. Her yeri tarıyorlar valla. Bir de nereden gideceğimi bir bulabilsem.
I can't contact Noah or the others. K-Sec is jamming their comms somehow. Faith, I hear gunfire. We gotta move faster.
Koşuyorum. Ne kadar çok helikopter var.
Damn it, I knew this would happen sooner or later, but Noah refused to listen.
Bu niye bu kadar bir panik ortamı oldu burada, ben anlamadım. Nereden? Yukarı. Normal bizim karargaha mı gidiyoruz? Ne olmuş burada? Bu kim? Anam bizim mekanı dağıtmış bunlar. Noah.
Faith, we gotta hurry.
I'm at the lair.
I'm nearby.
Tam karargahtayım.
Still several VTOLs hovering about. The beat is quiet. Too quiet.
Icarus? Everyone's gone.
Herkes gitmiş.
But there's lots of K-Sec outside. Faith, I see body bags.
Ya. Noah'ı
You there, Icarus?
I see it.
öldürmediler değil mi?
K-Sec bastards. What do we do?
We have to stop them.
I'm there.
Noah mıydı o? Aldıkları Icarus muydu?
Is she alone?
Onu indirdik de biz de düştük. Oo, hepsi orada. Geliyorum, geliyorum. Ateş etmeye devam et.
Birazcık yerimize durmamamız gerekiyor anlaşılan.
Should we fuck that? We're proceeding with pacification. Subduing the runner control.
Hay senin elektriğine, hay senin jopuna.
Full copy. Copy.
Oo. Ne bitmek bilmez elektriğiniz varmış sizin ya. Biraz kaç, biraz kaç. Dolaş. Dolaş, etraflarından dolaş. O ne, silah mı var onun elinde? Gel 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 gel. Hop. Sana da geliyorum.
I'll cut her off. That's an affirmative, control.
Ne oldu, şaşırdın değil mi? He? Seni ezik seni. O neredeydi? Oha, çoklaştılar. Yamul.
Look up! Picture above.
Oo, çoksunuz. Çoksunuz.
Subdue. A few bones.
Gel lan. Lan lan lan.
Fine. I was getting bored.
Sana bir tane daha şöyle bir... Allah Allah. Geber ya, ne kadar çok canım varmış. Sen yukarıdan ne atıyorsun bana?
You'll regret this. Pacify that leech.
Seni de yatırdım. Bir tane canım kaldı.
You'll get a beating now, Lee.
Oha. Ya bu başlayacağım şimdi sana elektriğine ya.
Ha? İntikam. Daha yok musunuz? O Sentinel geldi. Bu en güçlüsü. Oha. Vurur vurmaz indirdi. Yuh. Bir saniye. Gel bakayım. Bir vuruşta indiriyor bu beni. Lan git. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Çok az canım kaldı. Bir tane daha vurursa herhalde beni öldürecek gibi bu. İşte bu. İşte bu. Paramparça. Heh.
I figured we could ask some questions.
I don't know anything.
What did you do to our friends?
Our orders were to capture them, but they resisted.
Ne oldu?
What did you do?
We had to shoot! They wouldn't submit! Especially the old guy.
Aa, yaşlı adam falan diyor.
Run, I'll meet you later.
Stay out of its range long enough and it'll give up. Just don't get zapped.
Bir şey bizim peşimizde mi acaba o drone? O değil de en kolay adamlara 2-3 kere öldük de en zor adamı tekte aldık. O da ayrı bir başarı zaten. Helal olsun kendime.
Roger, Control. We have visual on drone.
Adamlar arkamda. Ne yapıyorsun lan?
I lost the drone.
Oh. Sinek kapanı tamamlandı.
I know where to go. Meet me at the construction crane in downtown south and I'll explain.
Oo. Harita güncellendi.
Biz orada cebelleşelim zebanilerle mebanilerle, adamlar böyle elektrik falan atsınlar popomuza. Sen de burada böyle otur, tamam mı? Aferin sana. Bu gerçek hayatta olsaydı ben buna dalardım ağız buruna. Şimdi dövemiyorum değil mi? Yok, vurulmuyor.
Stop! Just stop!
Ne stop? Evet sevgili dostlar, buraya kadarki olan bölüm eğer hoşunuza gittiyse, ki zaten videoyu şu anda durduracağım da, yani videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Ben şimdilik gidiyorum. Astral Kedi kaçar. Hepinize sevgiler, selamlar ve bol bol patiler. <laughs> Hadi bakalım, sağlıcakla kalın. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.